Yasemin Çin isimli izleyenimizin iki tane sorusu var. Onları ben özetlemek istiyorum müsaadenizle. Sizlere önce teşekkürlerimi sunduktan sonra. Kur'an'a göre kafir ne demek? Sadece inanmayanlar mı, yoksa inandığını iddia edip şirk koşanlar mı? Ya da her ikisi birden mi diye bir sorusu var. Öbürkünde de Kevser suresinde Peygamberimize verilen Kevser'in Kur'an olduğunu düşünebilir miyiz? Salat, zekat şu anlamlara gelebilir mi? Vahyi, Kur'an'ı öğrenin ve ortak koşucu düşünceler arının anlamında mütalaa edebilir miyiz tarzında sorusu var iki tane. Buyurun efendim, o konuda ne demek istersiniz?
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicimize de.
Estağfurullah.
Şimdi herhalde mümin, iman, Müslüman sözünü açtık ama hiç kafirle ilgili e, herhalde hiç şey demedik.
Kafire pek olmamış.
Yani şimdiye kadar bunu şey yapmadık.
Açılımda bulunmadı.
Evet. Şimdi kafir sözcüğü, bunun mastarı da küfür olarak şey yapar. Sözcük olarak anlamı bunun e, örtmek demek.
Örtmek.
Hı. Küfür sözcüğü örtmek demek.
Evet.
Kafir dediğin zamanda da örten kişi demek.
Örten kişi.
Örten hmm. kişi demek. Şimdi e, mesela Araplar ilk şeyde e, tuhafınıza gider. E, kafir diye geceye kafir demişler.
Hmm.
Şimdi öyle bir şey ki e, ilk anlamı burada e, her şeyi örttüğünden, yani geceliğin e, görüntü, herhangi bir şey göremediklerinden geceye kafir demişler.
Görüntü olmuyor.
Vay kafir vay demişler yani. <laughs> Hiçbir şey göremiyoruz demişler.
Gündüzün aydınlığı gitti.
Sözcük buradan geliyor.
Oradan geliyor.
Sözcük buradan geliyor.
Hmm.
Bu daha sonra sosyolojide yine böyle daha sosyolojiye, dine, imana falan gelmeden hani çiftçiler fidan, topu, tohumu eker, üstünü toprakla kapatır ya.
Tohum eker. Tabii.
E, aynı çiftçilere de yani bu işi yapanlara da hani böyle kafir denmiş.
Bu da
Hmm. Buradan gelme.
sosyolojiye girmeden önceki kavram.
Yani sosyolojiye girmezden evvel.
Evet.
Ama din literatürüne girdiği zaman bu şöyle şey yapacağız. Hani gece e, her nesneyi örten, örttüğü için kafir deniyordu ya.
Hmm. Deniyor.
Bu defa dinde, sos, din sosyolojisinde ise Allah'ın varlığını, Rabliğini, birliğini, peygamberlik kurumunu ve peygamberleri, din gününü, ahireti inkar etmeye küfür diyoruz.
Kafir, küfür, küfür.
Bunu yapana kafir diyoruz.
Hakkı örtüyor.
Şimdi bak, Allah'ın varlığını, Rabliğini, birliğini yani tevhid, hmm. peygamberlik kurumunu, peygamberleri, din gününü, tamam mı? Ahireti bir adam örtüyorsa
Ahireti. Evet. O küfür yapıyor.
bu kafirlik yapıyor demek.
Evet. Kafirlik yapıyor.
Kafir bu demek.
Hmm. Evet.
Müşriklere kafir denir. Neden denir? Çünkü Allah'ın Rabliğini, ilahlığını ve tevhidi, birliğini
İnkar ediyorlar.
Hmm.
E, inkar ediyor. Bir de e, tabii küfür deyince, kafir deyince e, dilimize de gelmiş olan bir de inkar var.
İnkar, evet.
İnkar sözcüğü nekreleştirme, belirsizleştirme demek.
Hmm, inkar.
Yani belirsizleştirme, e, neydiğini tam belgisiz hale getirmeye de inkar denir.
Nekreleştirme.
Bunun mastarı nekredir.
Belirsiz hale getirmek.
Yani belgisiz demektir. Hani sıfatlarda falan var ya, Türk biliminde falan, e, aynı o, o herhangi bir şeyi belgisiz hale getiriyorsan, mesela şimdi bu bir bardak, değil mi?
Evet, evet. Sıfatlarda. Evet. Farz, tabii.
Bunun bardak olduğunu herkes bilir, görür.
Bilir.
Bunu ben kime götürsem bu şekilde buna bardak der.
Tabii.
Ama bunu boyayarak sağına soluna bir şeyler eklemek suretiyle bunu bardaktan çıkarıp da bunun ne olduğunu bilinmez bir hale getirerek önünüze getirecek olursam hmm. bu eyleme de inkar denir.
İnkar oluyor. Tamam. Evet.
Evet.
Tamam.
İnkar da bu demek.
Evet.
Yani belirsiz hale getirmeye de inkar denir.
Getirmek. Tamam. Evet. İnkar o şekilde.
Evet. Şimdi e, inkar dediğimiz zaman yani reddetme değil, ortada varlığını şey yapıyor da şeklini e, ne diyoruz?
Değiştiriyor.
Kamuflaj malzemeleriyle, yani kamuflajın şeyi e, tamam belgisiz hale getirme, o inkar etmedir işte.
Kamuflaj. Evet. Evet. Hmm. Karşıdakini aldatıyor.
Şimdi hani nedir? Koskoca bir tank vardır, değil mi?
Hmm. Tamam.
Onu her gören onun tank olduğunu bilir, özellikle havadan, ama kamuflaj yaptığın zaman yukarıdan geçen uçaklar, radarlar onun radar olduğunu bilmez.
Tabii.
O kamuflaj sayesinde.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
İnkar işte budur.
O şekilde örtmek.
Belgisiz hale getirmeye de inkar deriz.
Hmm. Çok ince bir konu var. Çok güzel.
Ha, şimdi onu da anlat. Burada küfür dediğimiz zaman inkar da küfrün bir çeşididir.
İnkarda küfrün bir çeşidi.
Küfrün bir çeşidi. İnkar ve küfür bilinçle yapılan bir şeydir. Gayri ihtiyari insan kafir olmaz. Hmm. Gayri inkarı münkir olmaz. İnkarcıya da münkir denir.
Bilinçle yapılan.
Ha, tamam, bilinçli olarak. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın şimdi öyle hani zat-ı sübûtü sıfatları, Esma-ül Hüsna'sını hani bilirsin ama öyle bir şeyler yapılır ki, yamuklar yapılır ki öğretirken e, saf insanlara işte peygamber şunu dedi, bu böyle dedi falan filan diye Allah'la ilgili, dinle ilgili belirli şeyler ekleme, çıkarma, montajlama yönüyle din din olmaktan çıkar. Onlara yamuk bir şey.
Maalesef.
Halis din dediğim gibi kalp bir din olarak sunulur.
Maalesef. Evet. Evet.
Buna inkar denir. Bu da kafirliktir.
Halisliğinin bozulması da aynı şekilde değil mi?
Evet.
Çok enteresan.
Bu da bilinçli hani yapılır.
Bilinçli yapılacak.
Yani gayri ihtiyari adam akılsız olarak, fikirsiz olarak, bilinçsiz olarak herhangi bir şey dese o şey olmaz.
Olmayabilir tabii. Ama bilinçle yapılırsa
Ama bilinçli olarak bunu şey yaparsa, bunun Kur'an'da bunun çok örnekleri var.
Kur'an'ı baştan sona incelediğimiz zaman e, mesela e, Kur'an'da şöyle bazı ayetleri şey yapayım. Allah'a ve elçilerine inanmayarak küfreden.
Hı. İnanmayarak küfreden.
E, yüze, tamam.
Evet. Açık zaten.
Tamam. Allah'a ve elçiyi, hani elçilik grubunu şey yapıyor. Şimdi yine Bakara seksen dört seksen beşte yani şey olarak e, İsrailoğulları şey yaparken bile bile tanık oldukları halde bilmezlikten gelme, inkar etme, olayı kapatma.
Hı. Bile bile geldiler. İşlerine gelmediği için
E, hani şöyle söyleyeyim, e, elde yeterince malzeme var olayı gerçeğiyle anlatmaya ama bazı malzemeleri gizlemek kafirlik mi?
hı. Tabii ki.
Kafirliktir.
Evet.
Şimdi bazı ayetlerdeki hükmü ilahileri açık olmasına rağmen kavramları değiştirmek, sözcüklerin anlamını çarpıtmak, ayetlerin yerini oradan oraya almak ve Kur'an'ı anlaşılmaz hale getirmek kafirlik mi?
Aynı. Aynısı. Kafirliktir.
Allah'ın hali sizden biri dediği elçiyi, tamam mı? Sizden biri beşer olan elçiyi, kul olan elçiyi ilahi sıfatlar, metafizik güçler vesaire falan vermek suretiyle belirsiz hale getirmek, ilah haline getirmek, bu da kafirlik mi?
Elçiyi Rableştirmek o da kafirliktir. Tabii ki kafirliktir.
Bunu yani ana sözcüğü bildikten sonra, tamam mı?
Tabii.
Önüne gelen şeylerin hepsini biliyorsun şimdi.
Anlamlandırılabilir, misallendirilebilir.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem. Meryem oğlu İsa Allah'ın kendisi diyenler kafir oldu diyor Allah.
Kafir oldu.
Ya insan Allah olur mu yani şimdi bu, ama onun önüne arkasına bir nitelikler bir zaman şöyle olduydu, böyle olduydu falandı, fıstıktı dersen, şimdi tutarsan Allah onu Meryem'in rahmine üfleyerek kendi ruhundan doğurduysa herifin orada o Allah'ın oğlu demesi gayet doğal olur.
Yani Rableştiriyorlar. Tabii. O zaman doğal olur yani, değil mi?
Ha, tabii.
Evet.
Tamam. Normal sünnetullah'taki yaratılış tarzının dışında bir yaratılış, o da şey yapacak olursan Allah'ın oğlu olur. Bu. Bak ne yaptın?
Tabii.
İnkar, kamuflaj yaptın değil mi?
İnkar oldu. Evet.
Halbuki öbür tarafta Allah İsa'nın yaratılışı da Adem'in, yani sıradan herhangi bir adamın yaratılışı gibidir de.
Açık. O şekilde diyor.
Ve tamam ama sen bir farklı yaratım buna izafe edecek olursan bu ne işte kamuflaj, sağına soluna nakış şu bu falan filan nekreleştirmek suretiyle, belirsizliğini, özünü saklamak suretiyle ona şey yapıyorsun, draje olarak yutturuyorsun.
Açık açık söylüyor. Evet. Hı. Nekre. Evet.
E, bu kafirliktir.
Ya çok korkunç bir şey ya. Allah korusun.
Öde, öteki de Allah'ın bunca verdiği akıl nimetine rağmen ya böyle beşerden Allah'ım Allah olmaz diyemiyorsa o da bilinçli yapmış oluyor.
Hı. Ha, mesela demesi lazım.
O da buna hani kendisi düşünmesi lazım.
O da düşünmesi lazım. Beşerden Allah olur mu?
Ha.
Tabii ki.
Yine onun dışında yani böyle bu malzemeleri çok şey yapabiliriz. Şimdi Cenab-ı Hak akıl veriyor. Bak şimdi yine kafirlerin derken Furkan elli beşte onlar da Allah'ın aslarından kendisine yarar sağlamayan ve zarar veremeyen şeylere tapıyorlar. Hmm. Ve o kafir, işte buyur işte ya, kar ve zarar sağlamayan şeye tapan adam o akılla bilinçsiz mi yapar bunu, bilinçli mi yapar?
Kafir gösteren şu. Yani bir şey yapar. Evet.
Bunu bilinçli yapar ve o kafir diyor işte.
Bilinçli. Tabii.
Tamam.
Gösteriyor yani bir müşahhas olay işte.
Evet.
Evet.
Tamam. Ve bu kafir diyor, bunu böyle yapar ama bir de o kişi Rabbinin aleyhine arka çıkandır. Yani kullarını saptırtmak için çalışandır işte. Bak bilinç girdi devreye, değil mi?
Hmm. Evet, özel bir görev almış gibi.
Maide on yedide, bak şimdi yine aynı şeyi görürüz. Maide yetmiş iki yetmiş üçte andolsun Allah Meryem oğlu İsa, Allah Meryem oğlu İsa Mesih'in kendisidir diyen kafir oldu der. Yine bir başka ayette yine aynı üçün üçüncüsüdür diyen kafir oldu der, değil mi?
Evet.
Şimdi yine aynı Yahudi Allah Üzeyir Allah'ın oğludur demiş, kafir olmuş ki şirk biliyorsun.
Diyenler.
Hristiyanlar da Mesih Allah'ın oğludur dediler, kafir oldular.
Hep örtüye eklenmiş bunlar.
Şimdi bunlar hep görüyoruz yani böyle şey olarak.
Tabii.
Kafir işte yine aynı Kur'an'a baktığımız zaman e, orada elçilik misyonunu, elçiliği inkar edenler, elçileri inkar edenler.
Hmm.
Yani şimdi adam şey yapar, mesela şimdi Resulullah'ı hani biz hani şehadet sözcüğünde şey yaptık değil mi?
Şehadet, evet ki
İnceleyen, bilen, A'dan Z'ye kalan şey yapmış, öğrenmiş bir adam Resulullah'ın elçiliğini inkar edemez.
insan bilir. Edemez tabii ki. Ona şahit olacak diye bilgisi olursa, ha.
Ama belirli malzemelerle onu elçilikten çıkarırsa şey var, o da kafir olur işte, tamam mı?
Evet, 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 aynısı, aynısı.
Böyle. Onun için dediğim gibi kafir, inkar bunlardır. Hmm. Şimdi bir diğer şeyde de yani e, öbür sorusuna geçelim. O tezkiye şeyini de orada anlatıvereyim.
Ha. O Kevser suresi.
Şimdi Kevser e, bolluk demektir.
Bolluk, evet.
Bol şey demektir. Bol nimet demektir. Ben orada onu arz edeyim.
Bol nimet, evet.
İnne ataynekel Kevser. Biz sana e, çok şey verdik.
Kevser.
Çok nimet verdik.
Bunu kurban konusunda biraz açmıştık gerçi ama evet.
Ha, bunu ben, tabii elçiler bölümünde bunları bahsettik de bir başka noktaya şey yaptı.
Evet. Tabii. Ha.
Bunun içerisinde Kur'an girer mi?
Ha, Kur'an girer mi bunun içine?
Noktasına geçecek olursak.
O soru o zaten.
Şimdi bir başka ayette, yani burada onları da bahsedeyim. Ee, Hicr suresinde biz sana e, Seban Mesani'yi yedi katmerli şey verdik.
Hiç. Ee, evet.
Ayrıca ve Kur'an-ı Azim, Kur'an'ı da verdik der.
Ayrıca
Şimdi bu ayete göre Kevser suresinin, Kevser sözcüğünün içerisine Kur'an da girer mi? Girer.
tabi girer.
Şimdi Kur'an'da girer.
Kur'an dediğine göre.
Şeye baktığımız zaman e, ayrıca Duha ve İnşirah surelerine baktığımız zaman Kevser'in neler olduğunu orada Rabbimiz Peygamberimize hepsini tadat etmiş.
Evet. Açıklıyor.
Sana şunu vermedik mi, bunu vermedik mi, seni şu halden şu hale getirmedik mi diye Duha suresinde, değil mi?
Örneklemiş orada, değil mi?
Hepsini işte başta hidayeti verdik.
Hidayeti verdi baştan tabi.
Başta hidayeti verdik. Sen fakirdin, seni zenginleştirdik.
Zengin yaptım.
Sen evsiz barksızdın, yuvasızdın, hani şey yaptık.
Ev sahibi oldun.
Ötekinde senin şanını yücelttik. Sen isimsiz birisiydin.
Şanını.
vesaire noktalarıyla yani dünya nimetlerini ve hatta onların içerisinde devlet verdik, devlet başkanlığı verdik, makamı Mahmud verdik değil mi yani öyle şey olur.
Devlet. Makam Mahmud, evet. İsra.
Bütün bunların hepsi Kevser sözcüğünün içerisine girerdir.
İçinde kalıyor bunun hepsi.
Şimdi gelelim tezkiye sözcüğüne, yani seni arındırma girer mi?
Hmm. Hmm, arın.
Arındırma ayrı bir şeydir. Arındırma imanla olur.
Hmm, arındırma.
Bir de nefsi arındırmak imanla, salihatla, takvayla olur. Bunun ayetleri var. Ala suresindeki ayetlerde, Şems suresindeki ayetlerde bunları da uzun uzun açıklanır.
Evet.
Bir de nefsi kirletme vardır.
Arındırma nefsi kirletme de var.
Yani nefsi kirletme şeyi vardır.
Hmm.
Kirletme de küfürle, şirkle olur.
O da şirkle olur.
Evet, küfürle, şirkle olur.
Küfürle olur.
Hatta nefsin tezkiyesi ve nefsin kirlenmesi Araplarda çok farklı bir şeydi. Böyle hakikaten erdemli Araplar e, kendi şeylerinde, bu tezkiyede ilk şeylerde e, dışarıdan gelenler, garibanlar e, şeye uğrasınlar. Memlekete geldiği zaman, Mekke'ye geldiği zaman sığınacak bir ev bulsunlar, yiyecek içecek sıcak bir çorba bulsunlar diye gece kesinlikle ışıklarını söndürmezlermiş.
Hmm, enteresan.
Bak.
Evet.
Ve bu insanlar o Arap şeyinde, literatüründe nefsini tezkiye eden temiz adamlar, dürüst adamlar olarak itibarlı adam konumundalarmış. Yani nefsini tezkiye etti demek, itibar kazandı demek. Dediğim gibi dışarıdan gelenler için devamlı çalacakları bir kapı olsun, karınlarını doyurup geceliğin ışıklarını söndürmezlermiş.
İtibar kazanır. Evet. Hizmet etsin.
Ama kötü adamlar da çok varlıklı olmalarına rağmen geceliğin kapımızı kimse çalmasın, kimse askıntı olmasın, kimse parazit gibi gelip yemeğimizi yemeye çalışmasın diye akşamdan ışıklarını kapatırlarmış.
Görmesin.
Nefsin kirlenmesi yahut da nefsin arındırması ilk literatüre böyle girmiş. Ama İslam sadece bunu almadı. Cenab-ı Hak nefsin şeyini böyle maddesel basit şeylerin ötesine çıkartarak ulvi bir makam şey yaptı. İmanı kazanmış, takvaya ulaşmış insanlar nefsini tezkiye etmiş.
Evet.
Ve e, imandan kaçan, küfre batmış, zengin de olsa vesaire olsa bir adam şirke uğraştıysa o da nefsini kirletmiş adam konumuna düşmüş.
Nefsini kirletmiş oluyor.
Onun için özetleyici olursak, Kevser bol nimet demektir. Kevser sözcüğünün içerisine Kur'an da girer.
Kur'an da girer.
Kevser'in içerisinde nelerin girdiğini sayacak olursak, dediğim gibi şeye bakacağız. Duha suresine, İnşirah suresine ve Hicr suresindeki Seban minel mesani ayetine bakacak olursak, oradaki sayılan nimetler Kevser sözcüğünün içerisindeki e, hepsi onun içine girmiş olur, hepsine girer.
Duhan inşirah. Duhan ve inşirah da içine girer.
Onu da burada belirtmiş olayım.
Çok